Öğrenince her gün içmek isteyeceksiniz. Rezene çayının şaşırtıcı faydaları bulunmaktadır. Bugün size rezene çayını anlatacağız. Maydanozgiller ailesinin kendine has kokusuyla farkını ortaya koyan bitkilerden olan rezene çayıyla henüz tanışmadıysanız ya da faydalarından haberdar değilseniz size bu videoda detaylı bir şekilde bilgi vereceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bu ve bunun gibi videolarımızın devamı için kanalımıza ücretsiz abone olarak ve beğen tuşuna tıklayarak bizim daha fazla kişiye ulaşmamıza destek olabilirsiniz. Bize yardımcı olabilirsiniz daha fazla kişiye ulaşmamız için. Rezene bitkisinin vücutta olan etkilerini öğrenince her gün içmek isteyeceksiniz rezene çayından. Faydalarını size bir bir anlatalım. Bağışıklık sisteminden bağırsaklara, vücuda tepeden tırnağa fayda sağlayan rezene çayı evde kolayca hazırlanabilir olduğu için hemen her yerde kolayca bulabilirsiniz. Bu bulunabilir olmasıyla da herkesin evinde yer almayı hak ediyor bizce. Hadi hiç vakit kaybetmeden size anlatmaya başlayalım. Rezene çayının vücudunuza ne gibi etkileri vardır ve rezene nedir, rezene çayının faydaları nelerdir, evde nasıl hazırlanır gibi merak edilen sorularla tarifimizi anlatmaya başlayacağız bugün. Öncelikle faydalarından biraz bahsetmek istiyorum. Rezene çayı bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı oluyor. Şu şekilde göstereyim size görüntüsünü. Rezene çayının içeriğinde bolca C vitamini var. Buna ek olarak A vitamini, B vitamini ve D vitaminleri de bulunur. Aynı zamanda kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor gibi mineraller bakımından da zengin bir bitkidir rezene çayı. İçerisinde tüm bu faydalı bitkilerle antioksidan etkileriyle bağışıklık sisteminin güçlenmesine neden oluyor. Bu şekilde paketli olarak aktardan aldık biz. Doğal almaya dikkat edin. Paketli sallama şeklinde çaylar var. Onlardan kullanmayı çok tercih etmiyoruz. Aktarlarda kolaylıkla bulabileceğiniz bir çay rezene çayı. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek oluyor. Bu etkilerden faydalanmak için ise günde bir fincan şeklinde, yani şu şekilde bir kupa bardağına günde bir fincan şeklinde düzenli olarak tüketmeniz yeterli olacaktır. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmek istiyorsanız. Mide kramplarınız varsa, hazımsızlığınız varsa bunlara iyi gelecektir. Rezene çayı sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olacak doğal lezzetlerden bir tanesi. Hoş bir koku da verecek siz içerken size. Hal böyle olunca bu çay özellikle mide krampları ve hazımsızlık konusunda da çok etkili olduğu için gaz söktürücü, aynı zamanda şişkinlik giderici özellikleri de gösterir. Rezene çayı bitkisinin bu faydalı çayı sindirim sistemiyle ilgili benzer sıkıntılar yaşıyorsanız siz de afiyetle rezene çayı içebilirsiniz.
Ancak tabii ciddi bir kronik rahatsızlığınız, probleminiz varsa kullanmadan önce doktorunuza danışabilirsiniz. Farklı bir ilaç kullanıyorsanız, her gün kullandığınız bir ilacınız varsa yan etkilerinin olmaması için, yani rezene çayına etkileşime girebilir bazı ilaçlar, doktorunuza danışabilirsiniz. Rezene çayı kilo vermek isteyenler için de yardımcı oluyor. İsterseniz nasıl yapılacağını size göstereyim. O arada yine devam ederiz kilo vermek için neler yapması gerektiğini de rezene çayının. Yaklaşık bir yemek kaşığından 2 bardak çıkartacağız. Bir yemek kaşığı rezene çayımı çay potumun içerisine koyuyorum. Eğer isterseniz demlik ya da cezveye de koyabilirsiniz. Koyduğum rezene çayımın içerisine daha önceden kaynatmış olduğum suyumu şöyle göstereyim. Demliğimin içerisine koydum. Daha önceden kaynatmış olduğum kaynar suyumu yaklaşık 500 mililitre. Eğer isterseniz bardakla da ölçebilirsiniz. 2 bardak şeklinde hazırlayacağız. Dökeceğiz suyumuzu. 2 bardak şeklinde. Daha sonra kapağını kapatıyoruz ki içerisindeki yağ asitleri dışarıya kaçmasın. Cezvemizin ya da çay demimizin içine hapsedelim. Kapağı kapalı bir şekilde yaklaşık 8-10 dakika bu şekilde demlenecek. Peki rezene çayını ben kilo vermek için kullanabilir miyim diye bir sorunuz varsa, rezene çayı sindirim sistemi sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olduğu için aynı zamanda çok daha uzun süren bir tokluk hissi yaratır siz rezene çayını kullandığınızda. Bunun yanında içindeki vitamin ve minerallerinden aldığı güçle tabii ki metabolizmamızın hızlanmasını sağlıyor. Bu etkileriyle zayıflamak isteyenlere yardımcı olabilir. Diyet uyguluyorsunuz. Akşam yemeğinizi yediniz. Akşam yemeğinden sonra akşam bir dizi açtığınızda keyifle ya da kitap okuyorsunuz. Keyifle rezene çayınızı demleyin, koyun. Hazımsızlığa, sindirim sistemine düzenlediği için sizin zayıflamanıza da destek olacak. Diyetinizde destek olacak. Gün içerisinde tabii gün içerisinde de içebilirsiniz. Gün içerisinde içtiğinizde de tok tutma özelliği sayesinde yine metabolizmanızı hızlandıracak, tok tutacak. Peki ben zayıflamak istemiyorum, ne için kullanabilirim derseniz aynı zamanda öksürüğün azalmasını da sağlıyor rezene çayı. Ve balgam söktürücü etki de gösteriyor. Bunun için de düzenli olarak kullanabilirsiniz. Tabii içinde bolca C vitamini olduğu için vücutta antioksidan özellikler gösterdiği için rezene çayımız bu sayede serbest radikallerin, yani zararlı maddelerin vücuttan dışarı uzaklaştırılmasını sağlıyor. Özellikle içerisinde yer alan anetol ve fenkonun adlı bileşenler sayesinde de boğaz ağrısı ve öksürük gibi, balgam gibi şikayetiniz varsa iyi geleceği biliniyor ve genellikle de kullanılıyor bu çayımız. Ayrıca tansiyon probleminiz varsa tansiyonunuzu desteklemeye de yardımcı oluyor. Güçlü bir antioksidan olduğu için potasyum, içerisindeki potasyum sayesinde yabancı maddelerin vücuttan temizlenmesini sağladığı için damarların rahatlamasını sağlıyor. Rezene çayı bu etkisiyle kan dolaşımının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacak ve kanınızdaki, damarlarınızdaki zararlı maddelerden arındıracak ve damarlarınız zararlı maddelerden arındığı için de tansiyonunuz dengelenme sağlayacak. Rezene çayın özellikle yüksek tansiyon sorunu yaşayanlar kullanabilirler. Yüksek tansiyon sorunu yaşayanlar.
Rezene çayı kasların gevşemesini sağlıyor. Kasların gevşemesini sağladığı için de en çok destek alınan bitki çaylarından bir tanesidir. Kas spazmı geçiren kişiler, yani karına giren kramplara falan da iyi gelecektir. Yaklaşık bu şekilde 8-10 dakika demlenmeye bıraktığınızda hafif sarı bir renk alacak. Kramplar, yani mide krampları, ağrılar konusunda da vücuda destek olacak. Yaklaşık 2 fincan çıkacak bizim belirttiğimiz ölçülerden. Bir bardağa döküp size göstermek istiyorum rengini. İçeriğinde bolca vitamin ve mineral bulunan rezene çayı bu özellikleri sayesinde aslında özellikle bolca C vitamini olduğu için cilde de çok iyi gelecek. Bu şekilde her gün içerek de kullanabilirsiniz ya da cilt sağlığınız için kullanıyorsanız eğer hazırlarsanız, demlersiniz, cilde harici olarak sürerek ya da rezene çayıyla banyo yaparak bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani harici olarak uygulayabilirsiniz dışarıdan şeklinde. Demleyip soğuduktan sonra, yani sıcak şekilde değil, soğuduktan sonra harici olarak cildinize bu şekilde uygulayabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Düzenli olarak kullanımda cilde parlaklık, strese bağlı olan uykusuzluğunuzu da iyi gelecek bunu içtiğinizde. Stres, gerginlik, strese bağlı uykusuzluk sorunlarına da çözüm sağlıyor rezene çayı. Rezene çayının hem sindirim sistemine hem boşaltım sistemi sağlığına da destek oluyor. Bu özellikleriyle bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine ve kabızlık sorunu yaşayanlara iyi gelecektir. Kısa sürede bu sorundan kurtulmanıza yardımcı olacak. Düzenli olarak her gün şeklinde uyguladığınızda anlattığım sorunlar için gidermesine yardımcı olacak. Bugün benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolarımızın devamı için kanalımıza ücretsiz abone olarak, videomuzu beğenerek daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için bize destek olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.